Tek. Onda. Selam. Vur. Kalk. Astsubay Kıdemli Başçavuş Mert Torun. Ürgüp İlçe Jandarma Komutanlığı sabah içtimasında yedi Astsubay, beş uzman jandarma, on erbaşı görüş ve emirlerinizi hazırım komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Değerli arkadaşlar günaydın. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Sizler de sağ olun. Tüfek, omza.
Astsubay Kıdemli Başçavuş Mert Torun. Ürgüp İlçe Jandarma Komutanlığı sabah içtimasında yedi Astsubay, beş uzman jandarma, on erbaş verilen görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Değerli arkadaşlar günaydın. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Sizler de sağ olun. Değerli arkadaşlarım günaydın. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Sizler de sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba kızım, merhaba.
Nasıl gidiyor işler?
Oo, çok mutluyuz. İş yerlerimizi açtık. Devletimizin verdiği emirlere uyuyoruz. Dezenfeklerimizi, maskelerimizi takıyoruz. Takmayanları da jandarmalarımız uyarıyor.
Evet, pandemi kurallarına pandemi kurallarına riayet ediyoruz.
Çok mutluyuz. Uyuyoruz. Evet, uyuyoruz kızım.
Maske, mesafe, hijyen hususlara dikkat ediyoruz.
Mas evet, aynen öyle, aynen öyle. Evet.
Gelen yine turistlerimizi de bu yönde uyarıyoruz.
Uyarıyoruz.
Kolay gelsin tekrardan, hayırlı işler.
Güle güle, güle güle. Sana da kolay gelsin.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasıl gidiyor işler? Her şey yolunda mı? Yolunda. Pandemi kurallarına riayet ediyoruz. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına riayet ediyoruz. Gelen turistlerimizi de o şekilde içeriye alıyoruz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arkadaşlar icra edeceğimiz devriye faaliyetinde özellikle buraya gelen yerli ve yabancı turistlere sosyal mesafe, maske, hijyen kurallarına uymaları konusunda uyaracağız. Anons edeceğiz arkadaşlar yeni anons metnine göre. İnsanları rahatsız etmeden kendilerini bilinçlendireceğiz.
E, merhabalar, öncelikle hayırlı yolculuklar diliyorum. Trafikte bir bayan gördüğüm için çok mutluyum. E, ne yapıyoruz? Trafik kurallarına riayet ediyoruz. Emniyet kemerimizi takıyoruz, hız sınırını aşmıyoruz ve bu pandemi sürecinde de maskeye, sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. E, ayrıyeten sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olduğu için Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum ve iyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkürler, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler, iyi günler, kolay gelsin size de.
Sağ olun, sağ olun. Merhabalar, öncelikle iyi yolculuklar.
Merhaba. Teşekkürler.
Görüyorum ki kaskınızı takmışsınız, kemerinizi giymişsiniz, maskeniz var.
Evet.
Bundan dolayı size çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Ayrıca Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle size bu mahiyetinde Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
Öncelikle şu hususu belirtmek isterim ki jandarma mesleği onurlu ve saygın bir meslektir. Jandarma mesleği vatansever, milliyetperver, sorumluluk duygusuna, disiplin şuuruna, üstün bir ahlak ve karaktere sahip olmayı, bilgili, fedakar, itaatkar olarak görev yapmayı gerektirir. Jandarma mesleğinin toplumumuz nezdinde saygın bir meslek olması, bunun yanı sıra halkın içerisinde görev yaparak insanlara yardımcı olabilmenin verdiği tatmin duygusu benim bu mesleği seçmeme neden olmuştur. Aynı zamanda bu mesleği icra ederek kadınların her meslek alanında başarılı olduğu gibi emniyet ve asayiş görevini icra ederken de inançlı, inatçı ve kararlı bir tutum sergileyerek aynı başarıyı sağlayabileceğini göstermek istiyorum. Kapadokya bölgesi doğa, tarih ve kültür turizmi yönünden önemli merkezlerin başında gelmektedir. Dünyanın ve ülkemizin çeşitli yerlerinden gelen turistler ilçemizdeki otellerde konaklamakta, Kapadokya bölgesindeki müze ve ören yerlerini, peri bacalarını, manastırları, yeraltı şehirlerini gezerek vadi yürüyüşü yapmakta, sıcak hava balon faaliyetlerine katılarak çeşitli kültürel etkinlikler yapmaktadırlar. Ürgüp İlçe Jandarma Komutanlığı olarak bizim bu noktadaki temel amacımız güvenli ülke imajının daha da güçlendirilmesi maksadıyla sorumluluklarımızı zaman mefhumu gözetmeksizin hassasiyetle yerine getirmek, Ülkemize gelen turistlerin huzur ve güven içerisinde turistik faaliyette bulunmalarını sağlamak ve bölgemizde yapılan tüm faaliyetlerde onların yanlarında olduğumuzu göstermektir. Bu görevlerimizi yerine getirirken asayiş timlerimiz, trafik timlerimiz ve motosikletli Hızır timlerimiz ile yirmi dört saat esasına göre görev yapmaktayız. Yaya ve motorlu devriyelerimiz ile önleyici kolluk faaliyetleri icra ederek emniyet ve asayişi sağlıyoruz. Trafik ve Hızır timlerimiz ile de trafik güvenliği ile ilgili uygulamalar icra ediyor ve denetlemelerimize devam ediyoruz. Bölgemizdeki öğrenci hareketliliğinin fazla olması sebebiyle üniversite ve okulların güvenliği konusunda çok hassas hareket ediyoruz. Bu kapsamda her okul için risk analizi yaptık ve her okul için bir personelimizi sorumlu personel olarak görevlendirdik. Okul yönetimi görevlendirdiğimiz personel ile her an iletişime geçebilmekte ve taleplerini iletebilmektedir. Çocuğunu okula gönderen ebeveynlerin çocuklarının güvenliği ile ilgili herhangi bir tereddüt yaşamamaları konusunda her türlü gayreti sarf ediyoruz. Sorumluluk alanımızda bulunan ve yerli ve yabancı turistlerce sıkça ziyaret edilen Ortahisar Beldesi, Üç Güzeller Mevki, Mustafa Paşa Köyü gibi insan hareketliliğinin fazla olduğu alanlara mülki makamlar aracılığı ile güvenlik kamerası takılmasını sağladık. Farklı noktalara güvenlik kamerası takılması için çalışmalarımızı başlattık. Bunların yanı sıra halk sağlığının korunmasına yönelik çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dünyada ve ülkemizde devam eden kovid on dokuz salgınının yayılımını azaltmak, hastalığı kontrol altına almak maksadıyla yayınlanan genelgeler doğrultusunda denetlemelerimize devam ediyoruz. Türk kadınının cesaret ve kahramanlığının simgesi olan Nene Hatun'un, Kara Fatma'nın, Yarbay Songül Yakut'un bayrağını devralarak görevimi layıkıyla yapmak yegane amacımdır. Yüzyıllardır olduğu gibi asil Türk kadını yeri geldiğinde çelikten bir yumruk, yeri geldiğinde ise şefkatli bir el olmayı en iyi şekilde bilmiştir. Ürgüp İlçe Jandarma Komutanı olarak icra ettiğim bu görev ile tarihin bir parçası olmak beni ziyadesiyle mutlu etmiştir. Ürgüp İlçe Jandarma Komutanlığı olarak kadına yönelik şiddeti önleme konusunda sıfır tolerans ile çalışıyoruz. Kadına yönelik ayrımcılığın insan varlığına yönelik en büyük insan hakları ihlali ve sosyal bir bozulmanın önemli bir göstergesi olduğundan hareketle çalışmalarımıza yön veriyoruz. Bu kapsamda ulaşabildiğimiz tüm kadınlara ve suçun oluşmasını önlemek maksadıyla erkek vatandaşlarımıza altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun kapsamında seminerler icra ettik. Kadına karşı şiddetle mücadele ile ilgili broşürler dağıtarak görsel materyaller ile vatandaşlarımızın bilinçlenmesini sağladık. Ve kanun kapsamında kadınların hangi haklara sahip olduklarını kendilerine anlattık.
Kadınlara yönelik risk ve tehdit unsuru oluşturabilecek durumların önüne geçebilmeyi ve acil durumlarda müdahale sürelerinin kısaltılmasını hedefleyen KADES uygulaması hakkında bölgemize gelen turistler dahil olmak üzere ulaşabildiğimiz tüm kadınlara bilgilendirme yaparak akıllı telefonlarına KADES uygulamasını indirmelerini sağladık. Bu noktadaki temel amacımız devletin bütün kurumlarının işbirliği içerisinde yasaların verdiği yetkiyle kadınlarımızın yanında olmak ve şiddetin olmadığı bir toplum yaratabilmektir. İlk önceliğim Ürgüp İlçe Jandarma Komutanlığı sorumluluk alanında emniyet ve asayişi en üst seviyede sağlamak, halkımızın huzur ve güven ortamını idame ettirmektir. Bundan sonraki süreçte şiddet mağduru olan kadınlarımızı sık sık ziyaret etmeyi, sorunlarına çözüm bulmayı ve ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza mülki amir desteğiyle maddi ve manevi her konuda yardımda bulunmayı planlıyoruz. on sekiz Mart Şehitler ve Gaziler Günü'nde personellerim, şehit yakınları ve gazilerimizle birlikte Mustafa Paşa Köyü Şehitler Ormanı'nda ağaç dikme etkinliği yapmayı planlıyoruz. Kadın İlçe Jandarma Komutanı olarak sorumluluk alanımda bulunan okulları ziyaret etmeyi, geleceğimiz olan çocuklara jandarma mesleğini anlatmayı ve kız çocuklarımıza örnek teşkil ederek umut ışığı olmayı amaçlıyorum.